Asla netlemiyor yalnız. <laughs> Neden böylesin? Şu an netledim. Sabahtan beri netlememiş galiba. Netsiz bir video.
Bir dakika. Hapşurayım da. Elhamdülillah. Kettle'ım vardı. Kimin nazarı değdi bilmiyorum. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün bir temizlik videosuyla daha karşınızdayım. Bu temizlik videosu sınavlarımdan sonraki ilk temizliğim ve odam o kadar berbat ki anlatamam. Gerçekten berbat. Ben normalde çok toplu bir insanım. Yani ekstra temiz değilim ama çok düzenli bir insanımdır. Çünkü düzen olmadığı zaman ders çalışamıyorum. Ama değilim. Şu an düzenli de değilim. Bunun sebebi şu. Benim sınav haftam bitti. Ben ondan sonra bir haftada, evet tam bir hafta neredeyse. Bir hafta değil de dört gün falan da Ankara'ya gittim. Dün geldim Ankara'dan da. Bugün yani tek boş olduğum gün. Geldikten sonraki tek temizleyebileceğim gün bugündü. Yarın da boş günüm. O yüzden temizliğimi full yapıp yarın da bir araştırma sürecine gireceğim. Temizlik malzemesi falan almadım. Ayın başındayız şu an. Temizlik malzemesi olanlarla idare edeceğiz. Bir domestosum var. Olan bu. <laughs> Bir tek o var. Onunla yapacağız. Yerler silinecek. Var ya, odanın dağınıklığı toplanacak. Sonra tuvalet yıkanacak. Banyo yıkanacak. Başka saat sekizde de dersim var. Ona da girmem gerekiyor. Bir ara bir sınava girip derse girip çıkacağım. Yarın da şu çamaşırlarım var ya, hiç kıyafetim kalmamış. Yarın çamaşır atmam gerekiyor full. Çamaşırları da ayarlayıp beyazları, renklileri ve siyahları da ayarlayıp buraya koyacağım. Yarın iki makinede çamaşır yıkamam gerekiyor. Öyle. Bu arada kötü bir haberim var. Yani benim için çok kötü. Biliyorsunuz ki benim kettle'ım vardı. Kimin nazarı değdi bilmiyorum. Gerçekten birinizin nazarı <laughs> değdi. Ve kettle'ımı bulmuşlar. Ben yokken odaya gelmişler. Kettle'ımı bulmuşlar ve gitmişler. Bana da bir not bırakmışlar. Neyse. Dün aldım tekrar bir kettle. Gelecek inşallah. Bugün gelemiyor ama yarın falan gelecek inşallah. Başlayalım o zaman. Önce şu etraftaki bir dağınıklığı toplayacağım. Tamam mı? Siz de beni izleyin orada. Ondan önce de şunları göstereyim. Bilim Tekniğin bu Kasım ve Aralık ayı. Aynen. Bu Aralık, bu da Kasım ayı. Bunu alıyorum ben. Çok ucuz. Eğer siz de e, bilimle ilgileniyorsanız <laughs> ya da e, şu anki yeni teknolojileri falan merak ediyorsanız bu Bilim Tekniği okuyabilirsiniz. Çok güzel ve herkesin anlayacağı dilde bir yazımı var. Ben seviyorum, okuyorum. Böyle bir kahve alıp oturup bir saatte falan okunacak dergiler yani. Bunu aldım. Bir de İstanbul'un aylık çıkan bir İstanbul dergisi var. Onu da aldım. Yolda bu bedava. Yani yolda metro aralarında falan bulabilirsiniz. Güzel şeyler var içinde bunun da. Bunu da okumak için aldım. Bu kadar. Bugünkü bu kadar. Şimdi başlayalım.
Whoa, Oh, I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Çamaşırlarımı çıkaracağım bunun altından. Şimdi siz göremiyorsunuz, göstereyim şöyle. Bunun altı tamamen kirli çamaşırlarımla dolu. <laughs> Tamamen. Normalde bu kadar çok olmuyordu. <laughs> Ama durun. Şimdi hepsini dışarı çıkartacağım. Yarın bunları nasıl yapacaksam hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ay. Bir de bu şeyi bozuk benim. Söylemiştim galiba. Durmuyor yani. Bir de ayağımla bunu tutuyorum. Ekstra yorucu bir durum. Tamam. Başardık. Şimdi sizi şuraya alayım. Oradan beni.
and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a
Bakın. Polo'nun bunlarını aldım. Yazlık aslında ama indirime girmişti. Tabii yerseniz indirimdeydi yani. <laughs> Bunları aldım. Umarım kazıklanmamışımdır diye düşünüyorum. Güzel bence. Sade ve hoş beyaz. Elbiselerimin altına güzel durur diye aldım aslında. Beyaz hiç ayakkabım yoktu o yüzden. Simsiyah da almak istiyorum ama şu an param yok. Bunun full siyahı vardı, efsaneydi ama beyaz daha önemli olduğu için beyaz aldım. Tamam. Burası bitti, gidelim. Suyu içelim. Asla netlemiyor yalnız. <laughs> Neden böylesin? Şu an netledim. Sabahtan beri netlememiş galiba. Uf, netsiz bir video. Netliyor işte, tamam. Çocuğu fazla yormayalım. Şimdi siz şu... Beni bitirecekler. Beni yurttan atacaklar beni. Bulaşıklara geçiyoruz.
all my darkest fears are coming outside. We got a million reasons,
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana. Yanaşırım.
babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe.
Evet, şimdi banyoyu bitirdim. Sadece klozeti domestoslamam kaldı. Onu da hemen şimdi yapıyorum. Klozete domestos döktükten sonra dolabımın içini temizleyeceğiz. Önce klozete domestos dökelim. Açıyoruz.
Benim tuvaletime ne yaptılar biliyor musunuz? Kaloriferim çalışmıyordu. Geldiler onu yapmaya. Kaloriferin içindeki bütün pası tuvaletime boşaltmışlar ve sifona bile basmamışlar. Sifona basmadıkları için de tuvaletimin içi sapsarı ve gitmiyor. Eğer beni izleyip de buna bir çözüm yolu sunabilen biri varsa domestosladım defalarca. <laughs> Neredeyse her gün domestosluyorum ama yine de gitmiyor. Belki kireç sökücü olabilir ama onu henüz almadım. Bir deneyeceğim onu. Öyle yani. Sapsarı, sürekli böyle sarı. Çok çirkin bir görüntü. O biraz beklesin. Şimdi biz gidelim. Şimdi en sevdiğim yere geldik. Tabii ki dolap. Dolabımın içini göstereyim şimdi size. Çok dağınık ve kirli. Bakın çok dağınık. Ve içinde çok az şey var çünkü bu e, ayın sonundayız. Tüm yiyeceklerim bitti. <laughs> Ama yine de hemen burayı temizlemem lazım. Hmm, bunların tarihi geçmiş. Bunları hemen yemem gerek. Birini şimdi yiyeyim hatta. Hemen yemem gerek. Sonra böyle bir şey aldım. Severim böyle tadı tuz olmayan şeyleri. Bir şey toparlanmadı. Neden? Tamam, toparladığımı düşünüyorum. Hiçbir şey toparlanmadı. <laughs> Çünkü, çünkü yani ne gerek vardı? Bu da toparlandığını düşündüğüm hali. Birazcık düzenledim sadece. Bir iki güne alışveriş yapacağım için benim dondurmam vardı. Oo yeah, bir tane de dondurmam var. Onu da yarın yerim. Dediğim gibi birkaç güne alışveriş yapacağım için gerek yok. Bugün mesela gittim alışveriş, birazcık canım bir şeyler çekti. Yapsam mı yapmasam mı falan diye düşündüm ama dedim ki hayır Damla. Hayır dedim. <laughs> Aydan aya yapman gerekiyor artık çünkü gerçekten gidiyoruz. Param, paramı yetiremiyorum artık kendime. O yüzden <laughs> gerçekten kendime kızıyorum. Saçma sapan şeylere saçma sapan paralar veriyorum. Sonra diyorum ki ben bunu neden aldım? Yani ne gerek vardı? Şu an almaya ne gerek vardı? Sonra da diyorum ki dolar almış başını gitmiş. Ben pahalı diye şu an almadığım şeyi ileride zaten al- alamayacağım. O yüzden al gitsin diyorum. Ben de kendi kendime kararlar da veremiyorum artık, biliyor musunuz? Zor oldu ülke şartlarında. Birazcık sizinle bu durumu da konuşuruz. Zaten geçinemiyorduk. Bilmiyorum artık. <laughs> Ne kaldı? Sarı bez. Bununla yerleri siliyorum arkadaşlar. Paspas alacaktım. Benim paspasım vardı. Nereye gitti hiçbir fikrim yok. Uçmuş olabilir. Ama yerleri artık elimle siliyorum. Yani bu bezle. Şimdi önce bir duru suyla saçlarımı toplayacağım. Yere bir sürü saçım dökülmüştür. Ondan sonra da domestoslu suyla gideceğim. Sonra tekrar durulayacağım. Üç posta. Hemen birinciyle başlıyoruz. Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım.
Whenever you need someone, Babe. And when you need to escape.
Sonunda bitti. Sonunda bitirdim. Çok şükür. Size hemen göstereyim yavaşça, tamam mı? Bakın şimdi gösteriyorum. Bildiğiniz üzere odamın kapısı. Selam odamın kapısı. Ee, şurada hemen girişte şunlar benim pandüflerim. Siyahlar, renkliler ve beyazlar. Beyazım o kadar az ki. Bunları böylece koydum. Bunlar üç gün içerisinde yıkanacak. Çünkü yarın birini atacağım, ondan sonra birini, sonra birini. Burada ben varım. Selam diyeyim bana. Şimdi şurada şu köşede hemen gösteriyorum. Tam oradan girdikten sonra bu köşede bulaşıklarım var. Hemen size göstereyim. Bu çaylarım var. Islak mendilim. Şunu kapatalım. Burada işte bardaklarım. Şu kahvem, kahvem bitti. İnşallah yarın gidip alabilirim. Beşiktaş'tan çektirmek istiyorum. Beşiktaş'ta çok güzel çekiyor Tchibo'da kahveleri. Çekip istediğiniz kadar verebiliyorlar. Haberiniz olsun. Oradan çektireceğim. İşte burası bulaşıklarımın olduğu yer. Gayet düzenli şu an. Bu düzenli olduğu hali. Çünkü minnacık bir yer yani. Çöpümü değiştirdim, tertemiz. Gördüğünüz üzere. Burayı önce göstereyim. Masamın üstü. Bayağı toplu işte dergiler. Şunu şimdi yiyeceğim. Suyum. Üst taraf birazcık dağınık gibi görünüyor olabilir ama o toplu. Her şey her hani her şey yerinde, anladınız mı? O toplu bir hali var onun. Sonra yatağım toplu düzlü. Düzlü. <laughs> Toplu ve düzenli. Burası gayet düzenli. En düzenli olduğu hali. Şurası ütülenecek kıyafetler, abur cuburlar, ütü. Burada işte montlarım var. Montlarım ve trench coat'um var. Burada yeni aya geçtik. Bunu sizinle birlikte yenileyeceğim. Yeni aya geçtik. Bu ay bitti. Sonra burada işte kemanım. Bakalım çantalarım. Ee, burayı temizledik. Başka? Ha, banyoma, banyoma gidelim. Banyo en sevdiğim yer. Dı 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 dı. Evet, kapı açılıyor. Toparladığım nere var? İşte şuraları falan aldım, temizledim. Şurayı düzenlememişim, fark etmişsinizdir. Yalan söylemeye gerek yok. Burayı da hiçbir ellemedim. Şunları işte yıkayıp buraya astım. Aa, şurayı toplamamışım. <laughs> Resmen işi yarım bırakmışım. Durun şimdi toplayayım hemen. Burayı da toparladık. Burayı tabii ki deterjanladım falan. Bulaşıkları yıkamıştım. Klozeti domestosladım ve yerleri sildim. Burayı da sildim bu arada. Siz görmediniz ama. Ve bitirdim. Bu şekilde kapanış konuşmasını yapayım. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu temizlik videolarını seviyorum. Temizlik videosu çekmeyi sevdiğim için de temizlik yapıyorum. Nasıl fikir? Yoksa hiç yapmazdım <laughs> diyormuş. Yok hayır, yapardım da birazcık motivem az olurdu. Yarısını bugün yarısını yarın yapardım. O yüzden size video çekmek ve yapmak hoşuma gidiyor şahsen. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve aşağıda çekmemi istediğiniz video fikirlerini falan ya da benim hakkımda merak ettiğiniz şeyleri yorum olarak bırakın. Hepsini cevaplıyorum. Hepsini kalpliyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye. Tamam oldu galiba. Hadi bye.